Ne yapayım be?
İyiyim be canım, sen senden ne oldu?
Ya bugün de sana söylesem kalbin kırılacak.
Evet.
Ee, sen cumartesi günü geleceğim diye beni kandır kandır sen.
Bak bak seni neden kandırmadım biliyor musun? Bugün eski camide cenazemiz vardı.
Kim vardı?
Hani Kanaferci İsmail, İsmail yok mu bir tane çocuğu? Çocuğu öldü ya be.
Ne zaman öldü be?
De şimdi.
Aa.
Vallahi de Mehmet beni aradı, mesaj attı bana telefona. Ben de şok oldum yani. Vallahi şok oldum ya. Yani kayıt...
Resmi var mı?
Ya Uğur işte bir tane kanserden bir yani baygın geçiriyor, düşüyor. Ondan sonra gidiyor orada.
Geliyor.
Ölüyor yani. Gitti yani.
Resmi varsa bana bir gönder bakayım, ben göreyim bir.
İstersen atayım sana o.
At bakayım, at da bir göreyim bakayım.
Atıyorum.
Hadi, hadi bakayım, hadi Allah'a emanet.
Hadi bu.
Atacaksın mı?
Hı hı.
At ona da bakalım. Bana da at onu da. İkisini ikimize beraber at.
Geldi tamam.
Komiserim sen akşamüstü unutma. Malzemelerini almaya gel, tamam mı? Ben sana bak gönderdim.
Attın da şimdi ben de şey atacağım.
Sen de at bakayım o önünü.
Buldum.
At.
Sana attık. Abi sazcı atıyorum ama açmıyor, bulamıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Atıyorum bulamıyorlar. Attım mı atıyorum, tıklıyorum atıyorum arkadaşım.
Evet.
Attım bir fotoğraf atıyorsam öldüğünü işini yani soyadının ismini ya atıyorum bulamıyorsunuz. Ya. Beceremiyorsunuz yani.
İçtin mi çayını?
İşte işte bak hediye ettim.
Afiyet şifa olsun. Bardağı bana hediye mi ettin?
Evet.
Allah razı olsun be. Hediye çok da bonkörsün komiserim. Teşekkür ederim.
Hı-hı.
Hadi afiyet şifa olsun sana.
Şöyle olsun.
Amin inşallah.
Dur bakayım. Geldi mi de sormadın mı? Geldi mi sorayım bakayım.
Sor bakalım.
Komiser, bak, bakayım bakayım, daha bakmadım, bir bakayım bakayım ben.
Ya attım. Attım bak gör.
İşte göreyim bakayım bakayım, şeyine bir bakayım dur.
Bak attım. Şimdi iyi bak. Kim öldüğüne bakarsın.
Ama şey yok, ee, yarın namaz şeyi yok.
İsmail Kunduz abi.
Ha işte Kunduz işte çocuğu ölen o.
He, tamam tamam.
Kunduz dedi çocukken ismi o işte. Soyadı İsmail Kanaferci'nin çocuğu o öldü.
Tamam tamam tamam.
Hani
Tamam, Tarık bulmuş.
he, o işte.
Res, onların resmi var mı?
Üstünde var. Tıklayınca bakarsın.
Resmi varsa resmini de gönder bana.
Yok onun önünde önünde. Üstünde var.
He?
Dibin, dibinde görürsün açınca bak aç da gör.
He tamam gördüm gördüm. Öyle tabi yazmışsın.
Sağ olasın Hasan. Sağ olasın, hoş geldin.
Bir, bir de mezarda çektim.
Tamam hadi.
Bir de çektim mezarda var onun.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Hadi gelirsen gel bakayım. Haber hazır.
Yani şimdi paket geldi Konya'dan. Şimdi onu onu açacağım daha şimdi Konya'dan.
Tamam. Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sonra gelir, sonra gelirim ben.
Tamam hadi.
Evet komiserim. Hadi hoşça kal.
Sonra gidelim ben ona be.
He?
Sonra da gelirim şimdi. Ne, ne, ne gideyim şimdi kahve mi gideyim ne?
Hiç.
Şimdi dur dedim ben paket var dedim ya. Şimdi gideceğim onu ona ona.
İyi demiş. Nerede o şimdi? Kim o?
Brandacı be.
Nerede o brandacı?
Aşağıda.
Sanayide mi?
Sanayide.
Ta uzak orası be.
Hı. Uzak uzak gidiyoruz ya.
Nasıl gideceksin? Nasıl gideceksin oraya? Bir hafta zor gidersin.
<laughs> Ya fotoğrafı nerede?
<laughs>
Bu tıkla getir görürsün tam dibinde veya da şurada yakın yani.
Ha.
Bulamıyor fotoğrafı bulamıyor ya.
Bulamıyor.
Her gün bulamıyorsan onun mezarı zaten mezarı da çektim.
Hmm.
Mezarını da çektim ya.
Gördüm.
Hı?
Gördüm. Çekmişsin.
Niye? Mezarını da şey, mezarını çek dedi, çek dedi. Biz de ne yapayım yani? Mehmet söyledi bana, Mehmet gönderdi onu. onu. İkisini de o Mehmet gönderdi. Ne yapayım şimdi? Sen de, ne, nere,
Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Bizi izlemeye, yeni videolarda görüşmeye. İnşallah sizleri bekliyoruz. Hoşça kalın.